Seni oraya alacağım, benim olacaksın dedi.
Herkes herkese selam arkadaşlar. Bugün kitchen yemek hazırlanıyoruz. Diğerleri bakın kilitli, diğerleri bakın kilitli. Onları da açmak için bu kitchen'ı güzelce ne oynamam gerekiyor. Ve ben bu kitchen oyununu çok seviyorum. Bunu tek istiyordum ama olmadı. Canavar mı, erkek mi, kız mı? Kızı seçiyorum. Evet arkadaşlar, buna yemek yapacağız. Şimdi ee, balık kızartayım. Yok, kahvaltıda balık olmaz. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Neyse, şimdi Elif Sinem'i yatırmadım.
Brokoli desem.
Elif Sinem dur, sen güneşine güneşine. Ellerini şöyle el kafanın altına koy.
Oh.
Ellerini kafanın altına koy. Aa, elleri de kirlenmiş. Sinem'i buraya yatırmadan önce yeri açmam lazım. O düştüğü yerden kalktı şimdi. Burayı böyle açacağım ki çocuklar sonra da Elif Sinem'i buraya sereceğim.
Evet arkadaşlar.
Sonra da denize geçeceğim. Aileme kavuşacağım. Elif Sinem'e yatıralım.
Arkadaşlar bu arada bu hiçbir şey yemiyor basbayağı yani.
Aa, hadi bak. Evet, Elif Sinem'e yeri açtım. Elif Sinem, hadi otur şuraya, ben sen burada gideceğim.
Basbayağı hiçbir şey içmiyor. Sadece yiyor.
Tamam, harikasın.
Tıkanıyor.
Seni çok seviyorum Elif Sinem.
Birazcık tuz ekledim.
Hemen dönüyoruz.
Birazcık da bunu ekleyeyim arkadaşlar.
Sinem'i buraya ben buraya ekleyeceğim.
Benim içe milkshake'imin karpuzlu çilekli milkshake'imi içmiyorsa ekşi ekşi etini yiyecek.
Ben de denize gezdireceğim.
Bir de azıcık adet dökelim.
Denize aramadım, gördün mü?
Oh mis, ketçap, mayonez.
Ne yapacağım? Sen niye betonun altına oturdun?
Hop hop hop. Dur lan, gel buraya. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben altıncı sınıfa gidiyorum.
Oturuyorum.
Hatta altıncı sınıf kitapları, sınıf kitaplarımı size tanıştırmak için bundan sonra hemen Elif Nur altıncı sınıf kitapları tanıştırma yazın ve çıkar.
Kalktı Ağlama seni çocuğum Sen de burada kal.
Zaten Emrah Mert Elif Nur yazdığınızda hemen üç hazırladığım videoda sizin önünüze çıkacak. Hemen izleyin, abone olun ve like atın. Yorum yapmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı ekrana belirteceğim.
Elif Sinem'i kuma gömdüm. Onu kurtarın lütfen. Hadi ben gidiyorum. Hop.
Evet arkadaşlar, galiba pişti.
Hadi kızlar, hadi, hadi, hadi çabuk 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 kurtarmamız lazım Elif Sinem'i.
Neyse sen piş.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar, çıktığına göre birazcık daha tuz atalım.
Geliyorum. Elif Sinem.
Tamam. Şimdi bir tane karpuz alacağım arkadaşlar. Bir tane de çilek alacağım.
Elif, Elif.
Böyle böyle koyacağım.
Kuma mı gömdü acaba?
Şimdi size güzel bir milkshake yapacağım.
Aa, görmüyor peki bu Elif.
Ama bu milkshake'i bu kızımız
Elif. Aa, kız oradan geliyor kızlar. Elif Sinem'i kurtarmamız lazım.
su verelim ona. Su, su, su.
Ben böyle yardımcı davranmanıza gerek yok.
Su iç. E su iç bari ya.
Evet, gidebilirsin.
Aa, ama deniz kızı bize dedi ki ben onu kuma gömdüm, esir kaldı dedi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben kendim çıkarım.
İyi o zaman biz de senin yanına yatalım, böyle keyif yapalım. Ne dersin?
Ya benim ayağım acıyordu, onu
Kapatabilir misin? Tamam, ben kapatırım. Aa, Elif Sinem halinden gayet memnun. Bakayım. Aha, çok komik görünüyor.
Arkadaşlar içmiyor ya.
Şuna bakın.
Zıkkım içmiyor. Allah'ım ya. Arkadaşlar televizyonu hazırlayıp geliyorum. Siz hiç merak etmeyin. Evet. La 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 la.
Mangalcı, rengarenk burgerlerim, rengarenk köftelerim, rengarenk e, pizzalarım.
Evet arkadaşlar bakın veriyorum ağzına. İçsene lan iç iç su su buzlu su. İçine limon da koymadım ya ben.
Gelin, gelin.
Dursam ben bir limon koyayım.
Çok müşteri de bütün hepsini yiyecek.
Limonu da sanıp yesin arkadaşlar.
Nereye?
Hmm, oradan nefis kokular geliyor ya. Çok acıktım.
İyice sarı olana kadar.
Hadi gidelim de yiyelim o zaman. Yeni açılmış mangalcı.
Ama bizim canımız yok.
Oo, çok güzel oldu arkadaşlar.
Neyse kendimiz yaptık kardeşim gibi ya.
Ya genelde restoranlarda bulaşık yıkatıyorlar ama gel bir şansımızı deneyelim bakalım. Oo, mis gibi, baksana şunların güzelliğine bak ya, rengarenk burgerler, patates kızartması, pizza.
Yeter bu kadar arkadaşlar.
Ondan sonra hamburgerler, hepsi bile rengarenk, çok güzel.
İç limonata bak yeni çıktı bak üstünden her şey damlıyor bak.
Dediğimiz güzelden yiyeceğiz.
Kız beni deli edecek arkadaşlar ya.
Oo, tam benlik.
Bir de karpuzu çilek alayım da şunu ben bir zehirleyeyim en iyisi.
Şey, mangal burger. Yiyelim. Dediğim gibi ben burger yiyeceğim. Patates kızartması alacağım. Kola alacağım büyük boy.
Limon eksik kaldı ama arkadaşlar yani neyse.
Bir de pizza alacağım ama şu renkli pizzadan alacağım.
İç iç iç.
O zaman ben hamburgerin üstüne bir tane de pembe renkli burger eklememi istiyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi ağzı yemeğe gelince bu çocuğun gözü, aklı, fikri bakın.
Bir tane tost, bir tane tavuk gibi istiyorum.
Bakın arkadaşlar.
Bana da rengarenk köfte.
Hemen ağzına tuttu gitti arkadaşlar. Bakın. Bir de seviniyor.
Tamam hocam.
Al bak bu da çilekli çilekli mis gibi çilek.
Var. Yok maalesef.
Bir önce yeseydik.
Siz yiyin, hallederiz ben.
E, tamam
Ben içeyim o zaman.
İyi, hadi hazırlayalım.
tamam.
Ben elimi yıkayıp yıkamamıştım.
Çok temiz görüyor musun? Musluğu falan da var. Her şeyinden var.
Şimdi
Of arkadaşlar ya.
Evet.
Ben bu kıza gıcık oldum.
Pizzalar için mangal köfte burger, normal köfte burger, bir de mangal tavuk
Bir canavara da deniyorum ben. Sonra bir erkeğe denerim. Birisi meyve suyu içecek ya da su içecek illa arkadaşlar. Susamıyorlar mı bunlar? Ben bile iki yudumda susuyorum ya.
Mangalı yapar mıyız? Aa, bu nasıl böyle restoran gibi ya? Daha köfteleri hazırlıyor mangalı.
Kocaman ağzı var oğlum. Ay, e, arkadaşlar size çekmedim merak etmeyin.
Tamam, gideyim o zaman ben. Be değil değil.
Sen paramızı
Sen unuttum da ben mangal vereceğim.
Ne yaptım ben? Şey yapmadım zaten artık.
Unuttun galiba değil mi?
Evet, unuttum.
Aç gözlü pislik.
Tamam sen yedin ya. Tamam işte bir daha yiyeceğiz.
Doğru söylüyorsun.
Aç gözlü pislik arkadaşlar.
Senin mangalından.
Dişçiden almıştım ben.
Ne diyor hiç oldu mu?
Oo, nasıl güzel yapıyor baksana mangalda.
Arkadaşlar inşallah bu beğenir bari ya.
Mangal yanmaya başladı.
Hiçbir şey sıkmadım bir de.
Bak ateşini yaktı. Yanında ketçabı mayonezi de var. Hı.
Nasıl veriliyor bu arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız?
Artık. Bak bak burada hamburgerin güzelliğini görüyor musun?
Buna aç gözlü pislik ya. Aç gözlü pislik.
Karpuz var.
Aç göz.
Burada bakalım domates var.
Seninkini de içti mi?
Şunu mangalda yaptıralım mı? Ne dersin? Şu domatesi de acaba mangalda mı yaptırsak ya?
Yok arkadaşlar. Erkek de içmiyor galiba. Bir deneyeyim mi? Bunlar çok sıkıcı arkadaşlar.
Acaba nasıl kapı takılabiliyor mu?
Benim bildiğim şey lık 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 meyve suyunu da içer.
Ben karnımız acıkacağız ya.
Neyse karnımız doysun da ne olacak sanki bir parça seninle benim bu zaten.
Ee, şeyini de içer.
Onu da hallederiz. Yalnız burada bakar mısın? Havuç var. Salatalık var.
Azıcık su kalmış.
E şey kabuklu bunlar sakıncası yok değil mi?
Al bari sen iç. Al, al bıyıklı Mücahit.
Ay şunun güzelliğine bak, hepsi birbirinden güzel.
Toca Boca'daki, Toca Boca World'daki çocukların tipsizine benziyor.
Bir tane patates alalım. Şu renkli pizzadan alacağım. Büyük boy kola alacağım. Bir tane hamburger alayım.
Arkadaşlar ben bunları bir Play Store'dan bir
Acıktım çok fazla.
Afiyet olsun.
araştırayım en iyisi.
Yardım etsen bize gider misin?
En iyisi bu. En iyisi.
Hatta şöyle yapabiliriz yani şöyle mangalı mesela bunu kapatalım, bu hazır.
Tamam siz bastırırsınız çocuğu.
Çok iş yaptırmış olurum diyor ya.
Nerede bu arkadaşlar?
Vallahi bilmiyorum, önce karnımızı bir doyuralım.
Bunun bir videosu yok.
Bir odaklanalım yemeklere.
Yalnız karnımızı doyuracağız da çok yavaş değil mi?
Ben şu an ikinci pizzayı yapıyorum.
Bak.
Tamam, bir yandan da benim şuradaki burgerleri koyar mısın?
Bak. Bunu, bu içiyor ama.
İlk önce pizzayı yapayım da.
İyi hadi bakalım. Bir tane pizza, şu renkli pizzadan istiyorum.
Bakın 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 bakın.
Biz kendimiz burada tepsiler koyalım
Aa,
Biz hepsimizi
ya.
yok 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 arkadaşlar.
hazırlayabilir miyiz?
Galiba yemekle
Bir tane kola alayım şöyle.
Ben iki tane kola alayım.
birlikte vermek zorundayız.
Ondan sonra bir tane patates alayım.
Bir dilim pizza alalım şöyle.
Bunu siliyoruz, buna giriyoruz.
Fazla bir tane patates var.
Öğrendim arkadaşlar.
Evet tamam.
İnşallah öyle oluyor.
Şimdi ketçapla mayonez koyalım birer tane.
Ha ha hu ha.
Sen de ister misin?
Bizim selamlaşmamız, selamlaşmamız böyle arkadaşlar.
Tamam bakalım. Şu mayonezi unuttum.
Ha ha hu ha.
Sonra senin şunu koyalım, unuttum.
Eşek herif. Angelalar gibi vuramıyorum da vurayım.
Hmm.
Vuramıyorum da.
Ona bırak
Ben yapsam şimdi yaptım.
Oo,
Evet, devam ediyoruz. Bunu doğrayacağım, bunu doğrayacağım, bunu doğrayacağım, bunu doğrayacağım ve bunu doğrayacağım.
Abi Engin ne yapıyorsun?
Evet, evet arkadaşlar.
Okan yanında mı? Ha, o üçkağıtçı, o üçkağıtçı niye aramıyor beni?
Baba. Baba. Yapabilirim.
Sor bakayım o göte. Aç bakayım mikrofonu her yeri. Kardeş ne yapıyorsun ya? Yine ne arıyorsun, ne soruyorsun, öldük mü kaldık mı?
Hal. Aynen. Oğlum seninle üç gün önce bu mevzuyu konuştuk. Üç gün önce konuştuk.
Kesiyoruz. Böyle güzel güzel armut.
Sen de dedin ki ararım yine kanka ilerleyen zamanlarda ne saatlerde dedin.
Tamam.
İyi tamam.
Yemeklerimiz geldi. Bakın içeceği de burada. Ama içeceğini iç.
Hayır.
İç, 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 iç.
Hayır.
İçmem diyor.
Önce sen yanlış hatırlıyorsun.
İç. Neyse. Ah. Sonunda gelecek. Bir sürü yemek yaptım ama.
Hayır ya. Halil abi her gün arıyor.
Ben yedirip geliyorum arkadaşlar.
Es Estağfurullah.
Bay bay.
Halil abi her gün arıyor.
Evet arkadaşlar, ben bu çocuktan çok sıkıldım. Erkeğe gidiyorum.
Ya evet.
Ha.
Yapma.
Sen yapma lan. O. O ne? Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim. Ekmeği alıyor, yemekleri luk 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 luk. E, kolaya ya da meyve suyu ya, hadi bir başkasına gelince içmiyor. Neyse arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Neyse. Evet. Tablet birazcık dondu galiba. Evet, dondu. Hey domi. Yüzen gotoge. Buna fazla seviyorum. Çilekli karpuzu sevmiyor galiba. Sen öyle kal. Ekmek bu. Tamam, pişireceğim ya. Pişir diyor. İlla pişir diyorsun bana. Pişir. Neyse birazcık limon.
Al sana. İğrençsin. Yüzüme hapşurdu. Asana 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 asana. Tamam. Şeftali yer misin? Şeftali suyu kaynatacağım. La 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 la. Belki de insanların en sevdiği meyveden yapabilecekmişiz. Çok kötü bir görüntü oldu. Al. Al al. Wow diyorsun. Wow diyorsun. Al iç iç iç. İç artık şunu ne olursun. İç iç iç. Tamam. İçeyim. Hmm, neyse sen içmezsen dinozor içer. Dinozor bak onlardan daha çok seni seviyorum. Ha ha. Evet, bunun arasıyla anlaşmamız böyle. Erkekle hihihihi. Kızla da ha ha ha. Bakalım seviyor mu? Ay benim yüzüme tükürmeseydin iyiydi. Allah derdi. Gerizekalı. İstemedim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ye. Dişine bak, hiç fırçalamamış sanki diyorlar ya. Rabbim, domates suyu hazırlayacağım sana. Domates suyu iyi gelir yavrum. Benim, benim, benim yavruma iyi gelir. Nereye üflüyorsun lan sen? Allah'ım ya Rabbim ya Allah ya Rabbim ya. Yarım bardakçık bir domates suyumuz var arkadaşlar burada. Çok seviyormuş kendisi domates suyunu. İç bakalım. Ağzını açıyor ama içmiyor. Galiba sevmedi. Seni de reddediyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayım. on beş dakika benimle olduğunuz için teşekkürler. Öptüm.